Merhaba arkadaşlar, çekilişime katılmak isteyen arkadaşlarımız ilk önce abone olup bu videonun içinde dört tane anahtar kelimemiz var. Yoruma ilk yazanları çekilişe dahil ediyorum. İyi seyirler.
Tamam mı?
Merhaba arkadaşlar, part iki yapıyoruz Şefik ustamızla beraber yeni bir saç modelinde. Geçen attığım videonun altına bayağı bir yorum geldi. Yok Avrupa'da sistem böyle vur geç falan gibisine. Ee, şimdi sizlere o yorumlara karşıdan Şefik abimden sizlere bir şeyler söylemek istiyor.
Yorum şöyle diyeyim, bu işi yapmak için uzun iki senelik yapanlar değil, YouTube'dan öğrenenler değil de uzun bir mesleği olan yapar. Her saça uymaz. Yapabilmek, o çizikler bazen bırakılıyor. Niye bırakılıyor? Kafatasının, ne diyeyim ben sana, modele göre uyması lazım. Ama şimdi onun daha iyisini çıkaracağız. Bakalım bundaki yorumlarınız nasıl olacak? Görüşürüz. Haydi bakalım, bismillah.
Bayağı o senin en son attığımız videonun altına yorum geldi. Yok şöyle yok böyle.
O gelsin şimdi. E,
Avrupa'da böyle sistem vur geç.
şimdi berberler birbirlerini çekemez. Hiçbir berber diyemez ki güzel olmuş. Ama ben herkesin yaratıcısına e, saygım var. İyi yapanlar iyi video atsınlar. Bakalım onları görelim. Nasıl yapıyorlar.
Şimdi bir de burada abi değil mi? Ee, hızlı olmak zorundasın. Ne kadar hızlı kesersen o kadar.
Ben hızlı tabii.
Adamların isteğine göre. Bazıları adamlar iz seviyor. İzli olsun diyor adamlar bazıları.
Evet. İz istiyor. Bazıları diyor biraz e, yüksek olsun diyor. Demek istediğim yani herkesin zevki değişik. Ama bakalım bu tıraşa ne diyecekler şimdi. Ee, bugün de kardeşimizin güzel sevinçli günleri.
Allah şükürler olsun. Ehliyet sınavına geçtik.
Ehliyeti de aldı Almanya gibi yerde bir senelik. Yani bu da her yiğidin bu değil. Yukarıda çocuklar ağlıyor. Evet, işte böyle. Konuşsunlar insan konuşa konuşa kuşlar ötüşe ötüşe anlaşır. Kimsenin ağzını tutamayız. Biz berberler birbirimizi çekemeyiz. Ama ben öyle yetişmedim, boş ver. Desinler. Ama bir...
Zaten abi ben Türkiye'deyken bile e, bizim Türkiye'de bir tane ustamız vardı. Adam gayet çok güzel kesiyordu. Askere gitti. Başka bir berbere gittim. Halbuki onun da arkadaşı, o da biliyor çok güzel kestiğini. Hemen oturdum, saçların, yamuk saçlarını kim kesti? Hemen kötülemeye çalışıyorlar.
Ya normal. Berber birbirimizi çekmeyiz.
Sonuçta bu işi yapan herkes aynı ekmek yiyor. Birinci anahtar kelimemiz makas. İlk yoruma yazanı çekilişe dahil ediyorum.
Burada da on buçuk haftadan beri berberler kapalıydı. İlk şeyimizi olduk, tıraşımızı.
Biraz paslandık gibime geliyor ama paslanmadık. Yani tabii bu sistemini yapamadık. Normal kestik. Maksat tıraş olmak. Şu sakalımıza da şöyle bir şekil veririz biraz da. Ona göre ayın on beşi gibi parlayarız. Evet. Beni seyreden de sağ olsun. Seyretme. Benim acabım kimseyi kızdırmak veya e, kendimi övmek değil. Sadece yaptığımız el sanatkarlarımızı elimizden geldiği kadar biz de bir şeyler yapıştırmaya çalışıyoruz. Hepsi bu.
Ama bazıları söylemiş de maşallah ustamız diyor çok güzel.
Hay Maliba. Evet. Andesle yanlarımızı tam sıfır olarak alıyoruz. Her zaman saçlarımı yapamıyorum. İnan ki vaktimi bulamıyorum. Kendimi de iyi hissetmiyorum.
Sen abicim gençsin. yetmiş altı doğumlu abi maşallah hiç yaşını göstermez.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Of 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 of. Evet. Ee, şimdilik yanları böyle sıfırladık. Daha hala renk var, görüntü var. Tabii bu birazdan daha değişecek. Evet, videomuza devam ediyoruz. Bu da Aykut Bey'imiz. Şöyle bir gösterelim. Arkadaşımız da orada. Kaldığımız yerden.
Maşallah Şefik abimiz yine başladı. Elleri dert görmesin.
Amin, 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 amin.
Makine makine. Öyle boş boş şeyler yazmayın arkadaşlar. Yorumlar yazmayın.
Yazsınlar. Herkese
Sonuçta burada bir emek var. Eleştiri açığız ama kimse yargılayamaz.
benden iyi yapanlar varsa yapsın, koyayım bakayım. Ben de onlarınkına e, yorum yazayım.
Bazıları da sormuş yükledi mi diye.
Değil. Vardı kelde bir tek başıma yapamadım. Ama burası da benim sayılır. on beş senedir buradayım. Operation. Operation kleine Kind. Maksat saç kesim değil. Maksat saçı nasıl kesecek? Her kişiye yakıştırabilmek önemli. Bu tıraşı herkese uymaz. Düşünmek lazım. Ha, nasıl girer? Nasıl olur? Kimisi yüksek ister, kimisi aşağıdan ister.
Aynen öyle.
Bu işler bilimsel, uzun öğrenim ister.
Ben arkadaşlarının belki o kötü yorum yapanlar onların işini yapamaz, onlar benimkini yapamaz. Bu işler böyle. Her mesleğe saygımızı göstermemiz lazım.
Ama Eda çoğunlukla da bizim Türkiye'de bir berber bir berber abicim genellikle çekemiyorlar.
Hayır, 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 hayır. O şey yok, o şey yok. Kimse kimseyi çekmek ne? Çekme, çekse bile çekmemezlik gösteriyor. Çünkü hiçbiri demez ki sana helal olsun kardeşim güzel yaptın bir laf duyamazsın. Ama bir kişi değil. Burada bin tane kişi izliyor. Onlar sağ olsun.
Maşallah Şefik ustamız da kötü berber olsa bu kadar müşterisi olmaz. Dışarısı abim bekliyor herkes.
Sağ olsun.
Göttingen'de de bu kaldığımız şehirde de zaten çoğunlukla abime gelirler. Randevuyla çalışır.
Sen neredeydin oğlum? Evet. İşte ister istemez böyleyiz. Arada bazı kusura bakmayın. Videoya ilgilenemiyoruz. Tam değil. Ben hem konuşuyoruz hem kesiyoruz.
İkinci anahtar kelimemiz tarak.
Yani
Zaten berberlerin abi dili olması lazım yani.
dili çok. Evet, evet, evet. Nasıl dedim?
Bir de benim arkadaşlar çok ilgimi çekiyor. Türkiye'deyken e, buradan selam olsun o ustalarımıza da. Tıraş ederken kesinlikle koluma değdirir arkadaşlar. Ama Şevki abim öyle bir şey yapmıyor. Ya abim olduğu için e, değdirmiyor. <laughs> Ya da burada öyle bir şey olmuyor. Abi var mı öyle bir şey burada?
Vardır da burada öyle şey yok.
Türkiye'de çoğu berberler biter.
Sokaklar evet.
Kolum biter. Ama burada <laughs> öyle bir şey yok. <laughs>
Sürttürüyorlardı, sürttürüyorlar. Allah Allah. Ben Aykut sen yok bize. Aklına neler geliyor.
Ama doğru yani berberde çoğu yapıyorlar.
Evet. Bizde yok o abicim burada. Yani ben de yok. Yapanlar vardır belki hoşuna gidenler. <laughs>
<laughs> On buçuk haftadır saçlarımız
İstediğimiz gibi olmuyordu.
istediğimiz gibi olmuyordu. Allah şükür olsun açıldı da. Yine abimiz var yine Allah şükür olsun da kesiyor.
Sakalları bile kendim kesiyordum ben.
Çekiyor nazımızı.
Evet. İnce ince yanları bitirdik. Ne kadar da istesen sıfırdan yukarıdaki sıfır sekiz şeyi iz görünür gibi olur ama iz değil onlar. Bir gün sonra kapanır.
Ali. Selamünaleyküm. Ali. Ali. Ali selamünaleyküm. Ali. Ya Rabbi. Evet şimdi gelelim yandaki bu bitirenlere, saçlarımıza. Burayı da aldık. Aykut'umuzun saçı biraz, saçlar dik olduğu için bir de sert.
Onu her berber abi söylüyordu bana. Saçların çok zor diye.
E, saçları kolay değil yani her şeye çıkarmak. Maksat e, kesim, şekil değil, iz değil. Ki ne derler? Yüzde yüz hiçbir kimse yapamaz. Yüzde yüz kimse yapamaz. Herkesin bir hatası vardır. Ben senin hatayı görürüm, sen benim hatamı görürsün ama sen kendi hatanı göremezsin. Bu işler böyle. Hata olmasa bile hata bulurum ben. Biz berberiz. Biraz ıslatalım da. Konuşuyorum diye tabii videomuz biraz uzun sürüyor. Aslında çoktan bitirmiştim yani.
Saçlarım da mükemmel oldular. <laughs>
Olacak evet. Konuşuyorum da biraz çekmiyor. Sen oraya korkma gerekiyor.
Şimdi görünmem duvara.
Üçüncü anahtar kelimemiz Şefik Usta.
Saatler olsun abicim.
İzin var mı sana? Çünkü ustamın bir tekniği var burada. Bıçakla hafif şöyle kabarık saçları böyle bakalım. Kesmiyor. Sadece üstündeki kırık saçları alıyoruz. Kırık saçlarımızı alıyoruz. Yani böyle ara makası gibi. Bilmiyorum tanıyan var mıdır? Vardır. Eski ustalar bilir. Maksat kısaltma değil. Şekillendirme. Şöyle bakalım. Evet. Şuralarda bitti. Burada bitti.
Eline sağlık abi.
Evet, bir fönleyelim. Yatar mısınız? Ha. Sakalımız zaten kısa. Sadece altını düşecek.
Zaten evde ben yaptıydım, sakalı bozuk herhalde.
Ha, birazcık var. Öyle.
Selamun aleyküm alle zusammen.
Aleykümselam.
Maşallah. Hat bestanden maşallah.
Vallahi bak. Ahmet, glaube ich selber nicht, vallahi. Er kommt mit Zettel und sagt, abi. Er war Zweiter. Ich bin acht Uhr bei Türk gestanden. Hab mir belegte Brötchen geholt. Und für ihn auch was Kaffee geholt, haben wir zusammen gegessen. Filistinli. Çok iyi bir arkadaşımızdır. Çok yardımsever. beş senedir beri Almanya'da yaşıyor. Memlekette berber dükkanı varmış onun da. Gördüğünüz gibi. Tabii
Berlin Marsch.
arkadaşımız dediğim gibi Filistinli. Almancası onun da biraz az ama anlaşıyoruz. Kalplerimiz bir. Burada herkes bir. Zor. Şöyle bir bakalım. Evet, çizimimiz geldik. Sakal bu tarafında biraz uzunlama var. Kardeşim makineyle tam alamamış. Zor. Şöyle.
Sakalımız bak şöyle güzelce gür.
Ah, sıcak bayağı elim yandı. Alim iyi günler, kendine iyi bak kardeş. Also, erste Zeit, Video.
Ya.
Hallo, Ozan.
Bu da o zaman.
Das Dankeschön abi. Tamam hadi. Heute Morgen acht Uhr habe ich ihn abgeholt, kam zweite raus. Er guckt, alles okay.
Also mir ist es noch nicht mehr aufgefallen, <laughs> ehrlich gesagt. Alles gut. Ach, alles gut.
Hättest du nächstes Mal doppelt bezahlt, kein Problem.
Aber wir heute Abend sehen wir wieder erstmal im Haus hier.
Jo.
Ciao.
Dördüncü anahtar kelimemiz ustura.
Zaten buraları çok sevmiyor. Şuralarda değil mi de?
Aynen abi.
Ama. Ja, mach doch sowieso keiner bei uns. Nein, er wollte probieren, sowieso probieren. Vielleicht Glück. Ee, yani sakalda fazla bir şey yok da. Sakalın bitirişi böyle. İnşallah bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a ısmarladık. Tamam mı?